Günaydın, yeni günden herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu sabah size böyle evimde bir video başlangıcı yaptım. Ee, bugün birazcık aslında dinlenmeyle geçirmek istediğim bir gündü ama ev çok karışmış. Ee, biliyorsunuz e, videolarda bahsetmiştim. Birkaç gündür kayınvalideme e, kış temizliğine yardıma gidiyordum. E, böyle e, her gün oraya arka arkaya gittiğim için ve sabah gidip akşam geldiğim için kendi evimle çok ilgilenemedim. E, e, haliyle Fatih evde, Asil evde falan. Ev böyle epey bir dağılmış. Böyle şu an hatta oyuncaklar burada, e, çamaşırlar katlanmayı bekliyor koltuğun üstünde. Mutfak tezgahı biraz karışık. Akşam biraz topladım ama böyle bir makinalık daha var. E, o yüzden dedim ki bugün evi toparlayayım. Günaydın oğluşum.
Günaydın.
Boynun mu ağrıyor?
Evet.
Gel aşkım. Hmm, bebeğim benim. Dedim ki bugün e, kahvaltıdan sonra evi toparlayayım dedim. Fatih kuymak yapıyor. E, eşiniz Karadenizliyse <laughs> kuymaklar ona kalıyor tabii ki. Ben beceremiyorum, denedim ama Fatih kadar lezzetli yapamıyorum. Bu arada Asil, Aslı az önce gözüme vurdu da gözüm ağrıyor, böyle sürekli şöyle yapıyorum. E, şimdi kahvaltıdan sonra genel bir ev toparlaması yapacağım. Ondan sonra da süpürme işlerini yapacağım. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Asil tatilde, şey tatili, Kasım ara tatilindeyiz. Asil'in ödevleri var. Ödevlerini yaparız. Ee, kitap okuruz. Oğlum bir yarışmada çünkü. Bu arada Asil'e e, dün böyle ufak birkaç şey aldım. Daha doğrusu şöyle. E, benim annem e, Adana'ya gidiyordu. <laughs> Hazır mı kahvaltı?
Kahvaltı.
Annem Adana'ya gidiyordu. Onu terminale götürdük. Terminalin hemen yanında da bir A V M var. Oradan <coughs> bir ihtiyacımız yoktu ama öyle bir dolandık. Ee, Asil'e kitap aldım. Bir de kendime iki tane kupa aldım. Size onları göstereceğim. Önce kupalarımı göstereyim. Bakın şöyle. Biraz büyükler. Normalde ben böyle büyük kupalardan bir şey içmeyi pek sevmem. Ama bunlardan çok hoşlandım. Böyle e, tutuşu da şöyle, hani şöyle zor olur tabii de. Şöyle. Ama şöyle tutuşu. Geliyorum oğluşum. Şöyle tutuşu çok e, hoşuma gitti. Böyle tutup kahvelerimi içerim diye düşündüm. Bir Fatih'e bir kendime diye düşündüm ama Fatih <laughs> beğenmedi. Şey, hmm, ben işte artık değişik değişik içerim. Bir de Asil'e şöyle e, kitaplar aldım oradan. Şu e, Asil böyle bu ara böyle yanardağlar hakkında bir şeyler soruyordu bana. Oğlum onunla mı yapıyorsun kahvaltını? <laughs> Yanardağlar hakkında bana böyle bir şeyler soruyordu. E, bu kapaktan etkilenir, kitabı okumak ister diye e, böyle Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabını aldım.
Zaten bu şey dünya klasiklerinden e, biliyorsunuzdur. Bu da e, İyilik Timi, Metin Özdamarlar'ın kitabı. Metin Özdamarlar bir öğretmen. Ben e, kendi Instagram sayfasında takip ediyordum. E, bu kitabını da hemen orada görünce Asil'e almak istedim. Onun dışında zaten Mert Arık ve e, Anıl Basılı bizim evin herhalde ayrılmaz parçaları oldu. E, çok fazla kitapları var. Belki de bütün kitapları var bizde, bilmiyorum. Artık takip edemiyorum yeni çıkanların onları. E, şöyle Mert Arık'ın Robonlar kitabı. Bildiğim kadarıyla en son bu çıktı. Çok emin de değilim ama birinci baskı diyor. Muhtemelen e, en son bu çıktı. Takip, onu da Instagram'dan takip ediyorum. Takip ettiğim kadarıyla en son çıkan bu. Bir de e, Anıl Basılı'nın e, Uçan Anne Terliği. Anıl Basılı e, Bursa'ya gelecek. Daha önce kitap fuarında tanışmıştım. Asil'e bir kitabını imzalatmıştım. E, Nohut Adamı. E, şimdi de Anne Terliği'ni okudu Asil. Bu da ikinci kitap. Uçan Anne Terliği. Bunu da okuyacak. Bu arada ben Asil'den daha çok çocuk kitabı okumayı ben seviyorum. Çok seviyorum çocuk kitabı okumayı. Ben daha heyecanlıyım böyle bunları. Ee, şimdi Asil'le okumak da güzel oluyor. Asil okuyor, sesli okuyor. Ben dinliyorum. Ee, o yüzden çocuk kitabı okumayı çok seviyorum. Şimdi e, beni kahvaltıya bekliyorlar. Ben kahvaltıya gideyim. Gün içerisinde temizlikte buluşuruz.
Şimdi Asil'e aldığım kitapların arasından Asil e, seçecekti. Ama tabii karar veremiyordu. Biz de şöyle bir şey yapalım dedik. Kitabımı kardeşim seçiyor.
Evet Aslı.
Tamam, sen seçeceksin. Şimdi kitapları Aslı'nın önüne koyacağız.
Tamam sen seçeceksin.
Aslı bir tanesini seçecek. Seçtiğine de Asil bugün başlayacak.
Aslı.
Bakalım abiye bir tane kitap seç. Hangisini okusun abi? Ver abiye.
Ver.
<laughs> İnceliyor önce bir akıllı çocuk.
Ver Aslı.
<laughs> Abiye hangisini vereceksin? Hadi abiye ver.
Aslı. Aslı. Hadi.
Asil onu seçti bence.
Ver Aslı. Verirse. Aslı ver.
<laughs> İnceliyor ya içini. Bakalım hangisini vereceksin.
Ver.
Hangisini abi okusun? Ver hadi abiye ver.
Ver.
Asil romanları verdi. <laughs> Tamam, bugün ona başlayacaksın.
Sen de onu mu okuyacaksın? Bütün evi temizledim, toparladım, geldim mutfağa. Fatih için böyle mercimek çorbası ve pirinç pilavı koymuş. Acıkmıştım gerçekten. Sağ olsun o da bunları hazırlamış. Ee, bir tek yataklar kaldı. Yani şöyle yatak çarşaflarını değiştirdim ama henüz sermedim. Şimdi biraz sonra gideceğim, onları sereceğim. Ellerine sağlık kocişkom.
Afiyet olsun.
Vallahi insan temizlik yapınca böyle yemek yapan yemek arıyor yani, biliyor musun? Bir de yemekle uğraşmak istemiyor. <laughs> Bir yandan da oyun oynuyor. <laughs> Ee, ben de bakayım. Üşenmezsem bir salata yaparım ama biraz üşeniyorum, biraz uzanacağım herhalde. Sonra da yorgan kılıflarını falan e, nevresimlerini değiştirmiştim. Onları yataklara sererim. Aslı kuş uyuduğu için bizim odaya çok girmek istemiyorum. Aslı bizim odada uyuyor. E, o yüzden bekliyorum. Ama bu arada birazcık uzanabilirim. Evin temizliğini bitirdim. Babamız bize irmik helvası kavuruyor. Aslı kuş burada kitap okuyordu. Değil mi? Abisi ödev yapınca o da kitap okumak istedi. <laughs> Niye dibime geldin kız? Heh. Şöyle Bali Bali kitabını okuyor. Abimiz de burada soru çözüyor. Ödevlerini bitirdi. Tatil için öğretmen günlük ödev atmış. Onları yaptı. Şimdi de e, her dersten bir test çözüyor. Sonra da kitap okuyacak yirmi dakika. Ama kitap okumayı sevmiyor ama sevecek. Değil mi lan? Değil mi lan? <laughs> Sevmiyor ama okuyor. Olsun. Önemli olan okuması. Büyüyünce sever. Büyüyünce sever. Hadi sen sorunu çöz. Oku bakayım kitabını. Aa, çirkin.
Bali.
Çirkin. Bir kitap oku da bir görsünler bakayım nasıl kitap okuyorsun. Hadi.
Bali.
Şu kitap Balık Noni çok okuduğumuz için sürekli buna Bali Bali diyor. Hadi oku bakalım. Oku. Hmm. Dur abisi kafasını karıştırma. Senin adın ne? Devamı? Adın ne? Senin adın ne? Bak Asil illa senin kitabına gidiyor oğlum bak. <laughs> İlla Asil'in kitabına gidiyor ya.
Aa, çiziyor.
Hep bunu yapıyor bu.
Gel. Gel.
Hayır ya.
Gel.
Gel.
Gel. Gel babaya.
Hadi gel.
Gel. Babaya gel.
Gel. Anneye gel kızım.
Yaklaşma.
Aslı gel, yaklaşma gel.
Gel. Gel.
Gel gel.
Gel. Gel.
Gel kızım gel.
Gel.
Gel kızım gel.
Gel.
Anneye gel.
Gel.
Aslı meme vereceğim gel.
<laughs> Ay.
<laughs> Babaya gitti ya.
Kız babacı olur.
Kimin kocası bu? Kociştom dondurmalı irmik helvası yapmış. Bayılıyor bu. Seninki orada ya aşkım, babayla yiyorsun ya. Şimdi Fatih'im dondurmalı irmik yapmış. Afiyetle bunu yiyelim. Ne yapalım? Film mi seçelim?
Olur.
İzleyelim mi?
Al kızım.
Asil, Netflix aç bakalım, bir film seçelim hadi.
Önüne bak.
Aslı kuş.
Biz bir film seçelim. Ondan sonra size de güncelleriz seçtiğimiz filmi bakalım. Yorumlarımızı da söyleriz. Tatlı faslını bitirdik. Sonra e, komşum aradı. Üst kat komşum. Kahveye gel dedi. Aslı'yı aldım. Kahveye çıktık. E, epeydir oradaydım. Şimdi eve indim artık. Asil ve Fatih bilgisayar oyunu oynuyorlar. Ben de şöyle e, tatlının tabakları falan kalmıştı mutfakta. Onları bir e, makineye atayım, mutfağa bir toparlayayım. Bir de makinede çamaşırlar vardı. Çarşafları değiştirmiştim bugün. E, çıkardıklarımı yıkadım. Onları hemen bir asacağım. Ondan sonra artık günü burada kapatacağım. E, ben de artık Aslı uyumuşken uyku moduna geçeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, hatta beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Ee, Instagram kanalım buralarda bir yerlerde yazıyor, profilde yazıyor olabilir. Unutmazsam buraya da yazarım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.